Hallederiz Kardeş kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Local Area Network nasıl oluşturulur bunu öğreteceğim. Yani iki bilgisayar arasındaki paylaşım, ağ paylaşımı nasıl yapılır? Bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz için anlatıyorum. Basit bir şekilde anlatacağım. Basit bir şekilde teoriyi göstereceğim. Çok daha geniş kapsamlıları mevcut. Çok daha kripto şifreleme protokollerine girerek yapmak da mevcut. Fakat basit bir şekilde iki bilgisayar birbirlerini nasıl görür bunu size anlatmış olacağım. Öncelikle arkadaşlar çok basit bir örnek verelim. Buraya biz bir tane klasör oluşturuyoruz. Atıyorum bu klasörün ismine de diyoruz ki ortak depolama alanı. Şimdi arkadaşlar klasörümüzü oluşturduk arkadaşlar. Klasörümüzü oluşturduktan sonra ne yapıyoruz? Önce şuna bakıyoruz. Sağ tuşa basıyoruz. Burada Ethernet ya da Wi-Fi fark etmiyor. Burada A internet erişimi diyor değil mi? Demese de olur. İnternete erişmesek de olur. Bizim amacımız nedir? İki farklı bilgisayarı birbirine bağlayabilmek ve birbirleri arasında dosya paylaşımını sağlayabilmek. Sağ tuşa bastıktan sonra ağ ve paylaşım merkezini aç diyoruz. Bastıktan sonra sol tarafta arkadaşlar bakın biz bunların hiçbirisine bakmıyoruz. Sol tarafta bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin. Zaten çoğu arkadaşımız bunu biliyordur. Sağ tuş Ethernet'in üzerine gelerek sağ tuş özellikler dediğimiz zaman daha önce demeden, daha doğrusu demeden öncelikle çift tıklatıyoruz. Çift tıkladıktan sonra ayrıntılar bölümüne bakıyoruz. Evet, ne almış bu arkadaşlar IP aralığını? 192.168.0.14. Alttaki subnet maskı yani ağ maskesini de 255 255 255 0 almış. Peki varsayılan ağ geçidi neymiş? Buymuş. Yani bu nedir arkadaşlar? Bu modemden almış olduğumuz bizim IP adresi. Bizim bunlarla işimiz var mı? Yok. Peki biz nasıl paylaştıracağız bunu? Bunları kapatıyoruz. Burada özelliklere basıyoruz. Bastıktan sonra internet protokolü sürüm 4'e geliyoruz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra çift tıklatıyoruz. Bakın ben daha önceden IP'mi sabitleyeyim diye RDP yani Remote Desktop uzaktan masaüstü bağlantısı dışarıdan yapabilmem açısından IP'mi sabitlemişim. Burada da standart Google'un DNS'lerini kullanmışım. Şimdi arkadaşlar yapacağımız iş çok basit. Ne yapıyoruz? Bu ekrana geldikten sonra bu ekranda IP adresini öncelikle şuna bakıyoruz. Tekrar söylüyorum. Bunu açıyoruz. Ayrıntılar diyoruz. Ayrıntılar dedikten sonra IPv4 İnternet protokolü versiyon 4 seçeneğinde hangi IP'yi aldığına bakıyoruz. Ve bu IP yakınlarına bir IP sabitleyeceğiz. Şimdi biz bunu özelliklere bastık. Buraya da bastık. IP'mizi sabitledik arkadaşlar. Buraya kadar her şey tamam. Diğer bilgisayarımızda da yani bağlamak istediğimiz diğer bilgisayarda da bunu 14 ile 34 aralığında yapabilirsiniz. Ya da 254 tane IP bloğunu kullanabilirsiniz. Fakat benim tercihim bu 14 ise diğerini 15, 16, 17 yapıyorum. Yani diğer bilgisayarlar IP aralığı neyse boş olan en yakın IP aralığını veriyorum. Ve çıkarken ayarları doğrula diyorum. Tamam diyorum. Bunu doğrularken tak kapatıyorum. Çünkü sorunları algılıyor. Orada internet yoksa internet sorununuz var vesaire falan filan diyor. Bu beni ilgilendirmiyor. Buna da kapat diyorum. Ha, onu derse ne oluyor? Düzeltme yapayım mı diyor. Düzeltme yapıyor, otomatiğe alıyor IP. Bu sefer ayarımız bozuluyor. Yani benim kafamın da ayarı böyle bozuluyor. Neyse. <laughs> Bunu yaptık tamam mı arkadaşlar? Bu kadar. Şimdi ne yapıyorum?
Bunları yaptıktan sonra şu ortak depolama alanına geliyorum. Özellikler diyorum. Özellikler dedikten sonra şuraya paylaşıma geliyorum. Paylaşılmıyor diyor ağ yolu, görüyorsunuz siz de. Burada paylaşım var arkadaşlar. Buraya basıyorum. Öncelikle ben burada istersem arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musunuz? Buraya basıyorum arkadaşlar. Burada benim genelde standart olarak yaptığım şey nedir? Benim network'ümde, benim modemimde diyeyim daha doğrusu. Benim modemimde iki tane bilgisayar bağlıysa Everyone'a tıklıyorum. Everyone biraz sakıncalı ama geniş çaplı kullanılabilen bir şey. Everyone demek herkesin girebileceği bir seviye olsun demek. Şu klasörü bütün network'teki herkes görebilsin, kullanabilsin, paylaşabilsin demek. Sonra arkadaşlar buna paylaş diyorum. Paylaştıktan sonra bakın arkadaşlar şu anda paylaştığını gösteriyor. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Kapattıktan sonra gelişmiş paylaşım var. Gelişmiş paylaşıma basıyorum. Burada diyor ki bu klasörü paylaş. Evet. İsmi ne olsun diyor, bu şekilde olsun diyor. İzinlere geliyorum. İzinlere geldikten sonra everyone diyor. Yani herkes diyor bunu nasıl diyor görsün, nasıl değiştirsin vesaire. Ben diyorum ki tam denetim veriyorum kardeşim diyorum. Tamam diyorum. Buna da tamam diyorum. Sonra güvenliğe geliyorum. Güvenlikleri kontrol ediyorum. Güvenlik kısmında bakıyoruz. Güvenlik kısmında paylaşıma geliyoruz. Everyone'a geliyoruz. Everyone'da denetimi tam olarak yaptığımızı görüyoruz. Etkin erişimde herhangi bir şey var mı? Yok. Tamam diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu dosya paylaşıldı. Peki biz bu dosyanın paylaşıldığını nasıl görebiliyoruz? Burada paylaşıma bastığımız zaman burada paylaşıldığını zaten bize yazıyor. Aynı zamanda bitti mi? Hayır, bitmedi. Windows 7 ve sonrası için olan işletim sistemlerinde şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Biz bu klasöre ne kadar paylaşım da versek bizim bilgisayarımıza ve bu klasöre erişmek isteyen herkese bilgisayar şifre sorar. Yani bizim bilgisayarımız şifre sorar. Bizim bu şifreyi öncelikle kapatmamız lazım. Peki bu nasıl olacak? Tekrar aynı şekilde Ağ bölümüne geliyoruz. Ağ ve paylaşım merkezine giriyoruz. Buraya hemen girdim ama girmeyecektim. Arkadaşlar bakın şurada internet seçenekleri var. Bu da değil tabii ki de. Yukarıda gelişmiş paylaşım ayarlarını değiştirin var. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar özel geçerli profil. Ya bizim zaten ağımız özel ama biz buna gerek duymuyoruz. Ne yapıyoruz? Tüm ağlar için diyoruz. Tüm ağlar için parola korumalı paylaşımı aç yazıyor. Biz bunu parola korumalı paylaşımı kapat diyoruz. Değişiklikleri kaydet diyoruz. Ve arkadaşlar evet şu anda dosyamız tamamen bütün bilgisayarlar tarafından, network'ümüze bağlanacak olan bütün bilgisayarlar tarafından kullanılmaya hazır. Buraya herhangi bir şey oluşturabilir. Buraya herhangi bir yazı belgesi yazabilir. Onlar açmış olduğu yazı belgesinin üzerine kayıt yaparak biz buradan girerek girdiğimiz kaydı bu şekilde görebiliriz. Her şey tamam, bitti diyelim. Karşımızdaki şeyi de bilmiyorum tabi. Nedir onun ismi? Karşımızdaki işte bilgisayarın IP'sini de bilmiyorum. Ne yapmıştık? 16 yapmıştık değil mi? Peki ne yapıyoruz arkadaşlar? Yapacağımız şey şu. Buradan komut sistemini açıyoruz. Buradan direkt pingliyoruz. Atıyoruz, diyoruz ki işte ping 192.168.1.15 yaptık diyelim. Şu anda 15'te makine olmadığı için bunu görmeyecek. Evet, request timeout hatası verdi. Görmeyecek arkadaşlar. Pekala. Bir örnek veriyorum ben. Modemime, yani 1.1 şu anda bizim network alanımızda olduğu için söylüyorum. Modemime ping atmaya kalkarsam bu nasıl olacak? Zaten 1.1 niye yaptıysam 0.15 yapmış olmam gerekecekti. Gene aynı hatayı verecek bana. Evet. Destination host Unreachable. Tamam. Evet, gene timeout'a uğradı. Ben buraya 1 yaptığım zaman direkt modemle etkileşim var mı yok mu görebiliyorum. Modemden sinyal alabiliyorum. Biz bunu niye yaptık? Karşımızdaki bilgisayar gerçekten network ağına bağlı mı bağlı değil mi? Bunu pingleyerek karşı taraftaki bilgisayarın aktif olup olmadığını görebiliyoruz. Dosya paylaşımını bu şekilde yaptıktan sonra iki bilgisayar birbirleriyle dosya paylaşım ağına katılmış oluyorlar. Arkadaşlar, altta çıkan sosyal medya hesaplarından bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yakında oyun kanalımıza aktif bir şekilde oyun videolarımız da gelecektir. İstek doğrultusunda oyun videoları çekilebilir. Hepinize hoşça kalın diyorum. İyi günler diliyorum.